Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün taş rengi bir yazmamız var. Kenarı desenli, ortası boş, orta kısmı boş. Benim çok beğendiğim, çok sevdiğim yazmalarımdan bir tanesi bu. Reyhan ipeğin içerisi böyle gri, gri'nin bir tonunu kullanmışlar. Ama sanki böyle gri gibi de durmuyor. Gayet güzel bir görüntüsü var. Gerçekten farklı. Hardal sarısı ve şöyle gül kurusu kullanmışlar içerisinde. Bir de kına yeşili hanımlar. Kına yeşili var aralarda. Şimdi buna çok güzel gösterişli bir model yapacağız inşallah. Gösterişli duracak ama zor değil hanımlar. Bugün hava biraz kapalı. İnşallah yağmur yağacak. Burada görünen renklerden birazcık daha gene siz koyu da düşünebilirsiniz. Açık düşünün bu sefer. Çünkü burada koyu gibi çıkıyor. Taş rengi şurası açık yani. Daha açık. Bu şekilde iplerimi söyleyeyim hemen. Leylak marka 142. Hardal sarım 428 altın başak. Ve benim çok kullandığım bir renk zaten bu da. 581, bu da gene altın başak yeşilim. Bu defa modelimde şu rengi kullanmayacağım hanımlar. Sadece gül kurusuyla yapalım. Bu defa da farklılık olsun, böyle görelim. Evet, bu videoda değişiklik yapacağız biraz. Önce arı modelinden başlayacağız. Onun için şuradan bir tane zürafadan sarı ipimle başlıyorum. Zürafanın bir tanesini tutturdum. Buraya 3 tane şöyle pırpır yapacağım. 2 ve 3. 3 tane pırpırımı yaptım. Geri döneceğim. Burayı 3, 2, 1 olarak bitireceğim. Bu şekilde 2, tekrar ipimi atlatıyorum.
Buradan şöyle bir tane zürafam kaldı. Bir tane kaldığında da onun içerisine geçiş yapıp bu şekilde yukarıya doğru düğümümü attım. Şöyle minik bir bademimiz oldu. Buradan kesiyorum şimdi bunları. Fazlalıklarımı aldım. Bir tane zürafanın içerisine başladık. Bu halde bu şekilde yaptık. Ara modelimiz bu. Araları dilediğiniz kadar bırakabilirsiniz ama şimdi bir tane daha olmazsa yapalım ya aralarına. Şöyle 4 tane arası olsun. 5.ye tekrar başlayalım. 2, 4, şu 5.ye tekrar başlıyorum. Bundan bir tane daha hemen hazırlayayım şimdi ben. Hemen diğer yeşil kısma geçelim. Şimdi ikinciyi hazırladım. Buradan gene 2, 4, 5. Beşinciye hemen iki tane ile başlayacağım bu defa. İki tane zürafa ile başlıyorum. Yeşil ipimle tabii bu sefer yeşille başlıyorum. 1 ve 2. Şimdi kenar artırmasını bilmeyen arkadaşlarım için de detaylı anlatmış olayım. İki tane ile başladık ya. İpimi en soldaki gözlememi alıyorum. Tam üstünden geçecek şekilde atlatıyoruz burada. Bu kenar artırması yapabilmek için buradaki gözlemenin içerisine tekrar batıyorum. Burada bir artırma yapmış oldum. Bu kenarda yaptığım gözlemeler kesinlikle büyük olmayacak. Eğer büyük olursa model yamuk gider. Ortadakine, yandakine geldim. Yandakine geldim. Şimdi şuna tekrar battığımda bu tarafta da artırma yapmış oluyorum. Yani kenarlardaki gözlemelere iki kez batmış oluyorum kenar artırması için. Sayım 3 oldu. Bir kez daha şöyle atlattım. Tekrar sayım 4 olacak.
3 ve 4. Sayım 4 oldu. Bir kez daha atlatacağım. 5 olana kadar burayı artıracağım. Şuradaki ipimi azı atlatmamız da önemli hanımlar. Bunu eğer çok böyle sıkı atlatacak olursanız bu birbirini böyle büzer. Eğer bol atlatacak olursanız bu defa da kenarlarda taşma olur. Şu kenarlarda taşma olur. Onu tam yani böyle üzerinden geçecek şekilde atlattım. Az önceki gibi buraları devam edeceğim. 5. Buraya kadar geldim. Sayım şu anda 5 oldu bakın. Şimdi 5 olduktan sonra şu üçüncüye geliyorum. Ortadaki üçüncü gözlememe geldim. Gene aynı şekilde ipimi atlattım buradan. Tam üzerinden atlatıyoruz. Gene bolluk kalmayacak şekilde. Şimdi bu gözlemenin içerisine tekrar iki tane ile başlıyorum. 1 ve 2. Tekrar ipimi atlatıyorum. Burayı aşağıda yaptığım gibi 5 olana kadar, yani şurası gibi, şuradaki gibi burayı da 5 olana kadar artıracağım. Farklı bir işlem yapmayacağım. Aşağıda yaptığım işlemin aynısı.
Burada durdurmak istemedim hanımlar. Dördüncüyü yapıyorum. Bir kez daha atlattığım zaman zaten burayı da yapmış olacağız. Sonuncu kez ipimi atlatıyorum. Beşinciyi de yaptım. Düğümümü iyice sıkılaştırdıktan sonra burada kesiyorum. Bakın şöyle iki tane üçgen gibi bir görüntüsü olan modelimiz üst üste gibi duracak. Yani şuradan. Şu fazlalığımızı da gene buradan alalım. Şimdi buradan gene 4 tane sayacağım. Beşinciye sarıdan ara modelimden birkaç tane bırakacağım. Evet hanımlar, bakın. Buradan şimdi 4 tane geldim. Beşinciye ara modelimi bıraktım. Gene 4 tane beşinciye ara modeli. Bu şekilde ilerledim. Burada da gene 4 taneden sonra bu defa beşincinin içerisine burada yaptığımızın aynısından yaptım. Burayı bu şekilde hazırladıktan sonra şimdi ben bu gül kurusu rengimle devam edeceğim. Şuradaki en uçtaki pırpırımdan ipimi tutturuyorum. Sıkı bir şekilde. Buradan hemen bir tane pırpırla başlayacağım. Bir tane pırpır yapıyorum. Hemen aynı gözlemenin içerisine. Bir tane de bunun yarısı büyüklüğünde pırpır yaptım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Yukarıya doğru çıktıktan sonra yine aynı gözlemenin içerisine bir pırpır daha yapacağım.
O pırpırı yaptıktan sonra tekrar aynı gözlemenin içerisine bu defa onun yarısı kadar olan, hatta daha küçüğünü yaptım. Bu şekilde yukarıya doğru devam edeceğim yani. Bu üçüncü kenar pırpırım. Şimdi küçüğünü yapıyorum. Tekrar yukarıya çıktım. Önce pırpırı yapıyoruz burada. Sonra da küçüğünü. Şimdi bakın burada 4 tane var ya. Kenarda 4 tane oldu. Beşinciyi yapabilmek için şurada yapmış olduğum küçük pırpırın içerisinden geçip yukarı çıktım. Beşinciyi de buraya yapacağım. İyice de sıkılaştırdım. Burada bitirdim. Şimdi böyle iğnemizin arkasıyla burada düzeltmemiz gereken yerler varsa, pırpırlarımız varsa onları düzeltelim. Burası bu şekilde olacak. Buradan kestim. Şu fazlalığımı da buradan aldım. Onu en dipten alabilirim. Bakın hiçbir pay artık, ip artığı falan kesinlikle gözükmez. Evet, şimdi yazmayı elimde çeviriyorum. Aynı işlemi şurada yapacağım. Buradaki en uçtaki pırpırımdan önce ipimi tutturdum. Pırpırla başlıyoruz. Kenar pırpırıyla başlıyoruz başlarken. Şöyle. Yani burada pırpırların tabii boyları aynı olursa kenar pırpırlarını yaparken iyi olur. Başlamasını şöyle birlikte yapalım da burayı ben tamamlayayım hanımlar. Çünkü yapacağım farklı bir şey yok. Şuradaki ipi de kesebilirim. Buradakini yaptıktan sonra hemen takılıyorsa eğer bunu hemen alıverin. Takılmasın. Gene buradan yukarıya doğru çıkıyorum.
Burada yaptığım işlem gibi burayı tamamlayacağım hemen. Evet hanımlar, bu diğer kenarımı da yine şu kenarda 5 pırpır olacak şekilde tamamladım. Şimdi hiç çevirmeden şuraya da aynı işlemleri yapacağız. Buradan direkt başlayalım. Şu en uçta olan 5 tane, yine burada zürafam vardı ya, bu gene en uçta olan zürafama geliyorum. Burada yaptığım işlemin, şu işlemin aynısını buraya tamamlayacağım. Yani aslında şuradan hemen bir tane başlayalım birlikte. Şöyle bir tane pırpırla başlayacağız yani. Önce pırpırla başlıyorum. Daha sonra küçüğünü. Bu şekilde devam edeceğim. 5 tane kenarda 5 pırpır olana kadar ilerliyorum. Evet, bu kenarımı da tamamladım. Şimdi elimde çeviriyorum. Bir de buradaki şu üçgen gibi olan kısmın şu kenarını da gene aynı işlemleri yapacağım. Bir de buradan başladım. Burayı da hemen tamamlayayım ben. 5 tane kenarda 5 tane pırpırım olana kadar ilerliyorum. Evet, şimdi bu tarafı da tamamladım. Şimdi bu ortada 3 tane gözlememiz vardı. Şöyle bir kenarı yatırayım ben, daha rahat yapalım. Bu tam 3 tane gözlemenin şu ortadakine geleceğim. Ve buraya 3 tane gene pırpırla başlayacağım. Şunlardan yapacağız. Buradaki gözlememizin içine. Minik minik 3 tane pırpırla başladım. Aslında hani bunu önce yaparsanız da daha iyi olabilir hanımlar. Yani şu gül kurusuyla yaptığım yeri yapmadan önce siz bu kısmı tamamlarsanız sarıyla daha rahat yaparsınız. Yandakine geliyorum. 2 kalacak sayım. Tekrar ipimi atlatıyorum.
Ve en sonunda şöyle iki kez doladım tepeye de. Bu orta kısmımızda da böyle minicik bir bademimiz oldu. Şunu da kaldırayım. Kenardaki modelim. Bakın. Biraz hava bugün karanlık böyle. Onun için tam renkler çıkmadı ama şimdi ben şunu da tamamlayayım hanımlar. Daha sonra yazmamızın içerisindeki duruşuna da yine birlikte bakalım. Evet hanımlar. Bakın bütün hepsini de tamamladım modellerimin. Gerçekten gene çok güzel bir model oldu. Şöyle elimi koyunca daha güzel gözükecek. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için. Aralarımızı 3 tane bıraktık. Dileyen 4 tane yapabilir. 4 tane de yine bu modelde kaldırır yani. Ama 3 taneyle de sık olsun derseniz eğer gayet sık duruşlu güzel bir model oldu. Burası ön tarafı, bakın. Yazmamın ön yüzü, reyon ipek yazan tarafı. Bu tarafına kıvırıyorum ben. Yazmamı kıvırırken gene bu tarafından da modelleri yapıyorum. Çok severek yaptım ben bu modeli. Görüntüsü falan gerçekten çok güzel durdu. Yazmamın içerisinde şöyle gri'nin bir tonu var. Ve gül kurusu var ya yazmamın içerisinde hardal sarısı, gri'nin bir tonu ve gül kurusu şeklinde yapmışlar. Ama ben gül kurusuyla yaptım. Bu defa griyi kullanmadım. Bir farklılık olsun. Hani arada sırada böyle değişik hallerini de görün istiyorum yaptığım modellerin. Bir de bu modeli mesela genelde siz şuralarını ikili ya da üçlü olarak biliyorsunuzdur muhtemelen. Yaygın olan şekli o aslında. Ama ben buraları tekli yapmak istedim. Tekli halini görün istedim yani. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla da gene bu modeli paylaşabilirsiniz. Şöyle yazmam ortası boş, kenarları bu şekilde desenleri olan bir yazma. Çok çok beğendiğim bir yazma benim. Belki ileride bunun kenarını hangi modelle yaparım bilmiyorum ama hani kendime yapmayı düşündüğüm yazmalardan birisi bu benim. Şöyle yazmanın çiçekli olan kısımlarından da göstereyim içindeki duruşunu. Evet, bakın.
Dileyenler bu modeli bir kenarda 9 tane olacak şekilde de gene ayarlayabilirler. Eğer öyle bir ayarlama yapmak istiyorsanız bir kenarda 9 tane nasıl ayarlanıyor onun videosu da gene benim kanalımda var hanımlar. Bu sıklıkta yapıyor olsaydınız en az 350 TL'den başlatın derim ben. Yani çevrenizde çok uygun, çok ucuzsa eğer modeller 350-400 TL en az. Yani onun haricinde tabii ki üst sınırı artık söylemiyorum. İşçiliğinize göre, el emeğinize göre ve çevrenizde ne kadara gidiyorsa ona göre gene fiyat verebilirsiniz hanımlar. Ya da verebileceğiniz fiyatları mesela yorumlarda da yazarsanız öyle de bir fikir alışverişi olabilir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Arka yüzünden de şöyle elimle bir tutayım. Burada sağdan sola giden arkadaşlarım için fark eden hiçbir yer yok. Bu modelde hiçbir yer yok fark eden. Arkadan görüntüsünü görmüş olun ama. Bence yine çok zarif, çok güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve denersiniz hanımlar. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.